Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlerle ne oynayalım? Brawl Stars mı oynayalım? Roblox mu oynayalım? PES Mobile mi oynayalım? FIFA Mobile mi oynayalım? OSM mi oynayalım? Among Us mu oynayalım? Ne oynayalım? Bence arkadaşlar Roblox oynayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Lil Nas Event geldi. Biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bugün sizlerle hangi oyuna girelim? Bir parkura girelim. O bir parkur. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hangi parkura gireceğimizi buldum. Burada bir tane Awesome Obby diye bir parkur var. Oraya gidelim. 194 kişi oynuyormuş zaten. Evet arkadaşlar, ben başlayayım. Videoyu durdurayım.
<laughs> Bence bu oyunu. Efe Secret.
Evet arkadaşlar, parkura devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyorum. Bunlar daha çok kolay. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Belki bu oyunun devamı gelebilir. Belki eğer bu videoya 10 beğeni gelirse devam edelim.
Öldüm.
Evet arkadaşlar, buraya hemen geçelim. Kolay zaten. Evet arkadaşlar, buraya geldim. Çok kolay daha buralar.
Ben anlamadım ki şimdi.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu bölüm birazcık zor. Ben bu bölümü geçeyim, geliyorum.
Ya bu nasıl bir oyun ya?
Evet arkadaşlar, geri geldim. Buralarda çok kolay. Ben mobilim. Mobilden oynuyorum. Ama buralar hala çok kolay geliyor. Arkadaşlar, yine dediğim gibi abimin kanalında adı Oktay Tire.
Hmm.
Abone olmayı unutmayın. Bu arada Gizemli Puma diye bir kanal var. Ona da abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Oktay Tire ve Gizemli Puma'ya da. Evet. Arkadaşlar. Evet. Bu.
Takmışlar bana kafayı ya.
O zaman bu. Yo. Bu mu?
Ayağa kalksın insan.
Yo. Bu sen misin?
Ne ya?
Evet bu. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ben ses açacağım. Zaten arkadaşlar. Bu sefer yanımda abim yok galiba. Bazen sürpriz yapabiliyor, gelebiliyor oyunuma.
Bu oyun oynadım.
Evet arkadaşlar. Hiç ölmedim. Şu anlık. Bura arkadaşlar, burada ben bayağı bir ölürüm diye düşünüyorum. Çünkü bura çok zor mobillere göre. Yani ben bilgisayardan oynasaydım burayı 2 dakikada geçerdim. Zıplaya zıplaya. Evet. Evet arkadaşlar, hiç ölmedim. 13. bölümdeyim. Arkadaşlar oyun çok uzun, bir videoya sığdıramam ben bunu. Eğer dediğim gibi çok like gelirse devamı gelebilir. 10 like falan. Evet arkadaşlar, öldüm. Evet arkadaşlar. Orayı zor geçtim. Yok, geçemedim arkadaşlar ya, çok zor.
Hadi hadi. Koş. Koş koş koş. Koş koş. Arkadaşlar yakında uygulama değiştireceğim. Mobizen'e geri döneceğim. Evet arkadaşlar, pardon, çok korktum. Mobizen'e gideceğim. Facecam'li videolar gelecek. O videoları da sakın kaçırmayın. Böyle arkadaşlar işte. Birazdan videonun sonuna geleceğiz. İnşallah videoya like ve abone olmayı unutmayın. Görüntülenme, 100 görüntülenmeyi görelim bu videoda. İzleyin. Of. Koş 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 koş. Eyvah. Eyvah. Evet, evet, evet. Hayır, hayır. Evet, evet, evet. Geçtim. Arkadaşlar, ben videoyu bitireceğim. Bir 29'daki adamı geçeyim. Evet arkadaşlar. Burada düz yol. Burada düz merdiven. 30'a geçmiş ol. Evet arkadaşlar. Şu anda gidiyorum. Görüyorsunuzdur. Arkadaşlar burada çok zor diyorlar ama bence çok kolay geliyor bana. Galiba bana çok kolay geliyor. Buraya zaten toplama yeri. Burada yürüyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada tahmin etmenize bile gerek yok. Pardon arkadaşlar. Ben burayı bir geçeyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bölümü geçtim. Hop hop. Oh, acele işte. Evet arkadaşlar.
Aha, yine oyun çıktı.
Evet arkadaşlar.
Evet. Adam sadece 2 stretch önümde.
Lan.
Arkadaşlar bu arada benim join'im açık.
Gözlerimin önünde oyun çıktı.
İstediğiniz kadar gelebilirsiniz. Ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. O adamı geçmem lazım. Ya arkadaşlar. Çıktı, evet çıktı arkadaşlar. Çıktı. Hemen ben onun ruhunu geçmek için 34'e geliyorum. Evet arkadaşlar.
Açıldı. Neler varmış? Ben kediyi seçmek istiyorum.
Ya. Of.
Bunu seçtim. Evet. İlk evcil hayvanım köpek.
Evet arkadaşlar, arkadan sesler gelebilir. Abim galiba video çekiyor.
İlk evcil hayvanım.
Evet arkadaşlar, video çok zaman kaldı. Hadi. Hadi geçmem lazım buraya. Geçmem lazım.
Evet, köpeğim dalıyor.
Geçmem lazım. Geçmem lazım. Çabuk geçmem lazım. 11 dakika olmadan. Hadi. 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 Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve bye bye.